Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur başladı. Koştur koştur aşağı indim arkadaşlar. Bu seradaki çiçekleri hemen dışarıya almaya çalıştım. Şöyle göstereyim. Bayağı bir kısmını aldım. Artık sulanması da gerekiyordu. Tam zamanında yağmur yağdı. Hatta başka bir şey de yaptım. Onu da göstereyim. Buralarda da arkadaşlar bakın damacana bu dolmak üzere. Bu doldu. Diğerini koydum. Biliyorsunuz diğer köşedeki eğimden dolayı dolmuyor. Şöyle yerlere kaplar koydum. Ve bir taraftan da şöyle <laughs> önceden çatılar akardı köylerde, her tarafa bir tas bir leğen konulurdu. Aynı onlar gibi yaptım arkadaşlar. Bakın. Şöyle bunlarla da içeride kalanları suladım. Şurada da kova var. Böyle bir taraftan kendi kendine ıslanıyorlar. Hemen içeriye geçeyim. Telefon sırılsıklam ıslandı. Bu arada fotoğraf bekleyen de var. Ürün atacaktım. Tam indim fotoğraf atayım dedim. Böyle ortalık bu şekilde. Dün de çocuktan dolayı atamamıştım. Çocuğun kursuna götürmüştüm. Bahane gibi oluyor. Tam böyle birazdan atıyorum dedim. Aşağıya indim. Şu an yağmur altında duramıyorum. Artık yağmurun dinmesini bekleyeceğim. Ama çok güzel yağıyor. Tam zamanında vallahi. Bunlar da takır takır kurumuşlardı. Yani yukarıya bakmadım gibi bunlara da bakmadım. 10 gün oldu. Böyle bu şekilde kaplara oturtturmuştum. Bunlardan diplerinde birazcık su kalıyor. O şekilde sulama yaparım diye. Evet, çiçeğimiz ölmüş. Zonastral. Ayıralım. Ama renkleri artık kendine geliyor. Biraz önce su döktüm, anında suyu emdi. Tekrardan bir sulamak lazım. Bayağı bir susuz kalmış. Renkleri de tam oturmaya başladı artık.
Bakın. Bilmiyorum ekrana ne kadar yansıyor ama o kadar güzel ki rengi. Gerçekten harika. Bunlar tam daha rengine gelmedi ama yaz rengi biliyorsunuz kış gibi baskın olmuyor. Normalde bunların da kıyılarına kadar çok böyle oyalı şekildedir. Ama yaz rengi işte bu kadar olması normal. Ama genel anlamda artık kendine gelmeye başlamışlar. Renkleri falan. Bunlar tam Red Ruby'ler kışın çok daha güzel oluyor. Tamamen bordo oluyor. Yazın artık bu kadarcık. Mama bijinler baya baya renklenmiş. Evde sularken göbeklerine su kaçırdım. Gerçekten aklımda atacağım <laughs> fotoğrafta mahcup oldum. Kendimi kötü hissettim. Dediğim gibi üst üste bahane gibi oldu. Ay, bakar mısınız? Böyle bir yaprakları da böyle ayrılmış, değişik bir şekil olmuş gülübralar. Yani keşke şu çatıdan akan suyu böyle bir depolayabilsem. Kaldım burada. Gerçi bir taraftan da yağmur dinmesin istiyorum. Ne güzel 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 yağıyor, ıslanıyorlar. Bak ikinci damacana da yarıya gelmiş.
En çok bu köşede oluyor arkadaşlar. Bu köşede değil. Aslında eğim olarak bu köşe daha fazla eğimde. Ama burası daha açıklık olduğu için bu çatının üstü, burası daha hızlı doluyor. Bir kısım hatta oradan alıp alıp içeriye sulamak için de kullandım. Yoksa dolardı. Şunları falan hep suladım oradan alıp alıp. Ay vallahi sevindim ya. Nasıl sulasam, nasıl etsem diyordum. Kendimi de suladım. Üstüm falan öyle bir bıcık bıcık su oldum ki. Oh, ne güzel sulandılar. Şurada bir ayıklanması gerekenler var. Şurada özellerim var. Bunlar da çatır çatır kurumuşlardı. Ay nasıl ıslandım. Bakın şurada momobijinler falan var. Ocualisler var. Şunlar Aurora. Şunlar da Bluebird olması lazım. Evet. Ya nedense üstü üste doğru büyümüşler. Herhalde çok mu susuz bıraktığımda. Onları tek tek düzeltmek lazım. Şöyle bakın. Ben de bu makası arıyorum annem. <laughs> Makasları böyle her tarafa saplar. Benim çocuk da alır. Neyi kesiyorsa keser. İlk bulduğu her şeyi kesmeye başlar. Şöyle aslında şurası da hızlı hızlı akıyor. Oraya da bir şey bulsam. Bunu bulsam şu kovayı alayım.
Şu an telefonumdan şakır şakır su damlıyor arkadaşlar. Ben telefonumu kurulayım. Fotoğraf atacağım kişiye de bakayım. Ürünleri bulabilirsem atacağım. Yukarıdaki balkondakileri de dün size göstermiştim. Bugün bir suladım onları hortumla. Ama oranın hani sulanması o kadar fark etmiyor. Nasıl olsa yağmur girmediği için yağmurlu havada falan sulamışım sulamamışım fark etmiyor. Ay, ne güzel yıkandılar valla. Neyse arkadaşlar, şu telefonumu kurutayım ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.